Tut ayağını. Evet. Açtık ayaklarımızı şimdi otur. Diğer omuz.
Yok arkadaşlar lütfen. Eşime.
Kal orada. Kal. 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 Son otuz saniye. Sıkıştır. Hadi hocam. Haydi haydi.
Koşsanıza biraz tempo. Hadi ne oldu? Çıkma be! Başla. Hey hey hey! Biraz arttır, biraz arttır. Kazan!
Hızla Yasin. Yürü. Gökçe elleri uzat ileri. Parmak uçlarında yürü iyice. Aç elini iyice. Aç, aç, aç. Diz, iyice gerdir. Aynı ayağını tut, aç iyice ayağını.
Ee, şu anda dördüncü milli takım kampımız paralimpik olarak. Ee, son Gürcistan'da yapılacak, on sekiz on dokuz Mayıs arasında yapılacak Grand Prix Olimpiyat kota maçı olacak. O yüzden e, motivasyon ve şiddet olarak teknik ekip olarak gayet ciddi bir şekilde hazırlanıyoruz. Ee, daha öncesinde Antalya'da yapılan müsabakamız vardı. Orada yedi tane toplamda Grand Prix'de madalya aldık. Olimpiyatlara şu anda yedi sporcu kotamızın içinde. İşte biz bunu e, sayı olarak sekiz dokuzlara çıkartmak istiyoruz. E, tabii ki bu şey için, yani dokuz madalya, dokuz kişi demek için bugün için şu anda erken, en son yaptığımız müsabaka da belli olacak. Ama inanıyoruz ki ekibimizle birlikte biz e, düşündüğümüz şeyleri e, şey yapacağız, e, ispatlayacağız, öyle diyelim. Çünkü en başından beri kafamızda, e, konuşmalarımızda hani hedef dokuz diyorduk. Şimdi e, işin sonuna geldik. Oralara çok yaklaştık.
E, gönlümüzden geçen de bu. İnşallah bu çalışmamızın sonucunda bu şeye ulaşmış oluruz.
Kamp nasıl gidiyor? Nasıl çalışıyorsunuz?
Kampımız, kampımız plan program dahilinde gayet iyi gidiyor. E, tabii ki e, temas sporu olduğu için ufak tefek sakatlıklarımız oluyor. E, onun dışında moral motivasyon olarak gayet iyiyiz. Gürcistan'a toplamda on sporcu, dokuz sporcuyla gideceğiz. E, işte sakatlıklar dediğimiz için birkaç e, sporcumuzu götürmüyoruz, dinlendiriyoruz. Onlar e, kota hakkını kazandılar.